Hayatı Kolaylaştıran metaFOZ serisinin yeni bölümüne hoş geldin. Hayatını bir bahçe gibi düşün. Hep duyduğumuz bir söz vardır. Ne ekersen onu biçersin. Ya da farklı bir açıdan bahçeden verim alabilmek için yapılması gerekenler vardır. Ne görmek istiyorsun bu bahçede? Sadece estetik görüntüler mi? Arkadaşlarını ağırlayabileceğin, çocuklarının büyüyeceği bir yer mi istiyorsun? Yoksa böyle lezzetli bir şeyler mi yetiştirmek istiyorsun? Cevap herhangi birisine evetse yapılacak şeyler vardır. Cevap ikisine de hayırsa ortada büyük bir karışıklık var demektir. Hayatlarımız tam olarak bahçe gibidir. Emek ister, ilgi ister, bazı şeylerin yetişebilmesi için zaman ister. Bu bahçede yaşamak istediklerin nelerse onların gerekliliklerini yapmalısın. Bütün bunları yaptıktan sonra da herkesin ilgiyle izlediği, o bahçede olmak istediği, o bahçede yetiştirdiklerinden tatmak istediği bir bahçen olması da gayet normaldir.